Kankalar selam. Bugün ne incelesem diye düşünürken uzun zamandır bu monitörü kullandığımı fark ettim. Uzun zamandan kastım da dört ay falan. Sonra bir YouTube'a bakayım dedim. Türkiye'de hiç bu monitörle alakalı video yapılmamış. Ben niye bir inceleme videosu yapmayayım ki? Belki alacak insanlar bakmak ister diye düşündüm. Birkaç tane video var ama genelde kutu açılımı babında videolar yapmışlar. Kutu açılımı videolarında da işte tasarımı çok şık, çok tatlı falan diye geçmişler ama teknik detaylara falan çok fazla girilmemiş. E bu da tabii ki almak isteyen adamda bir görüş uyandırmıyor. O yüzden bu gördüğünüz Dell G yirmi beş yirmi dört H modeliyle alakalı bir inceleme videosu çekiyorum şu an size. Bu monitörün beni üzen yanları var. Hikayesini anlatacağım. dört aydır beni çok uğraştırıyor açıkçası. Hatta gereğinden fazla uğraştırıyor. Biraz da canımı sıkıyor. Oralara geleceğiz. Ama önce en basitinden bir tasarımından başlayalım diyorum ben. Sonra teknik detayları bir konuşuruz. Şimdi bu monitör neden bu kadar önemli? Önce bir ondan bahsedelim. Çünkü şu an yurt dışında Dell bu monitörü iki yüz elli dolardan, ülkemizde de dokuz bin beş yüz ile on bin beş yüz ila aralığında değişen bir fiyattan satışa sunuyor. Aslında Dell bu monitörü fiyat performans bir oyuncu monitörü olarak satıyor. Çünkü iki yüz seksen hertz bir tepkime hızı var. yirmi beş inç boyutu var. sıfır nokta beş M S diyorlar. Oraları konuşacağız. Super Fast I P S bir paneli var monitörün diye geçiyor. Aslında bu kadar göz önünde olmasının sebebi modelin bunlar yani. Ama bunlara gelmeden önce bir tasarımından başlayalım. Şimdi tasarımı çok basit, çok şık. Bu konudaki yorumlara katılıyorum. Yani altta sadece küçük bir ayağı var. Kurulum da çok kolay zaten. Yeni nesil monitörlerin kurulumu zaten aşırı kolay artık. Altta küçük bir ayağı var, standı var ve monitörün kendisi var. Monitörün pivot özelliği var. Yukarı, aşağı, sağa, sola, arkaya ve öne şeklinde istediğiniz şekilde monitörü yönlendirebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik aslında. Özellikle rekabetçi oyunları oynuyorsanız, yani böyle XANTARES gibi burnunuzu sokarak monitör oynamak isterseniz aşağı doğru çek, yukarı kaldır, burnunu sokarak oyna kankam. Bu konuda etkileyici. Arka tarafa geldiğimizde diğer oyuncu monitöründe olmayan bir şeye gittiğini görüyoruz Dell'in burada. Çoğu oyuncu monitöründe arka tarafta iki tane H D M I, bir tane DisplayPort girişi görürüz biz. Ama burada Dell iki DisplayPort, bir H D M I girişi koymuş. Bu aslında çok basit gözüken ama çok tatlı bir dokunuş. Çünkü örnek veriyorum, konsolunu bağlamak istiyorsunuz aynı zamanda. Ee, Xbox'ını, PlayStation'ı bağlamak istiyorsunuz. Bir de monitörü bilgisayara bağlamak istiyorsunuz. Çift DisplayPort girişi sayesinde istediğin hertzlere ulaşabilirsin. DisplayPort, H D M I'den DisplayPort'a veya DisplayPort'tan H D M I'ye dönüştüren aparatlarla falan uğraşmamış olursun. Bu çok tatlı bir dokunuş. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında üç tane U S B girişimiz var arka tarafında. Hani hangimiz monitördeki U S B girişlerini kullanıyoruz ki derseniz kullanmıyoruz. Yani monitörü güncellemek için falan bazen gerekiyor. İşte yeni update'ler geldiğinde, ama genellikle hiçbirimiz kullanmıyoruz. Genelde tabii olması kötü değil. Monitörde süper hızlı bir I P S panel var demiştik. Özellikle renk konusunda monitör çok başarılı. Onu açık açık söyleyebilirim. Yani gördüğüm şeylerin renginden çok memnun kalıyorum. Zaten bariz bir şekilde bunu bana belli ediyor monitör ama şöyle bir şey var. iki K monitöre alıştıktan sonra bin seksen p monitör kullanmak biraz size böyle blurlu gelebilir. Eğer iki K'ya alıştıysanız.
Bu maalesef iki K'dan bin seksen P'ye düşmenizin getirdiği bir şey. Ee, yani monitöre de çok kızmamak lazım bu konuda. Şimdi normal şartlarda monitörün paneli iki yüz kırk hertz ama overclock'la iki yüz seksen hertz'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Bunu da monitörün kendi ayarlarına yapabiliyorsunuz zaten yan taraftaki tuşundan. Şimdi menüsüne bir bakmak lazım bahsetmişken. Arka tarafta bir menü tuşu ve dört farklı tuşumuz bulunuyor. Altta da açma kapama tuşumuz var. Şimdi bu menü tuşunun dışındaki tuşlar, bu dört tane tuş bazı işlerinizi hızlı bir şekilde halletmeniz için buraya konulmuş ama ne yalan söyleyeyim çok gereksiz ve bence bu tasarımı da bozuyor. Bu tuşları burada olması hiçbir manası yok. Direkt bu üstteki tuşa basarak istediğin ayarı zaten yapabiliyorsun. Ayarlar, ayarlar menüsü çok hızlı çalışıyor. Hemen tepki veriyor ve aradığın bütün ayarlar burada var. Preset Modes'tan mesela buradan görüntü modunu ayarlayabiliyorsun. Standart, F P S, MOBA, ne oynayacaksan, R P G, spor oyunu. Onun dışında bir de aşağıda Custom Color'lar var. Buradan kendin istediğin şekilde custom bir şekilde görüntünü ayarlayabiliyorsun. Ben genelde bunu F P S'te bırakıyorum. Ben çünkü parlak oynamayı seviyorum oyunlarımı. Daha parlak bir görüntü veriyor. F P S'te kalıyor benim için. Game Enhance moda girdiğimiz zaman burada, e, zamanlayıcımız var. Frame rate'imiz var. Frame rate'e bastığınız zaman monitör kendisi frame rate ölçmeye başlıyor. Bu ayarların olması da gayet güzel ama kullanacak mısınız diye sorarsanız hayır. Display Alignment kısmına girdiğin zaman görüntüyü ayarlamak için bir ekran çıkıyor. Buradan istediğin şekilde ayarlayabiliyorsun. Güzel bulunsun ama bunlar şu an yeni nesil monitörlerin çoğunda zaten var. Yani, e, ben bunları bir ekstra gibi saymak pek istemiyorum. Şimdi overclock modumuzda monitör aslında iki yüz kırk hertz ama iki yüz seksen hertz'i overclocklanabiliyor. iki yüz seksen hertz'e kullanabiliyorsun monitörü. Şimdi biz overclock monitörlerde kankalar genellikle ölü piksel sıkıntısı yaşıyoruz. Maalesef monitörün paneli bu hızlara ulaşırken ölü piksel gibi sorunlar çıkartabiliyor. Mesela bunu Lenovo'nun panellerinde çok görüyoruz. Özellikle Lenovo'larda. Lenovo'ların çok fazla geri iade edildiğini biliyorum bu konu yüzünden. Ya da başka başka markalarda çok duyuyoruz. İşte benim de bir sıkıntım burada başlıyor. Hazır konusu gelmişken bahsedeyim. Arkadaşlar ben monitör aldıktan, eve gelip kurduktan üç gün sonra ekranında ölü piksel belirdi. Ben hemen Vatan Bilgisayar'a geri götürdüm kutulayıp. Çünkü bilinçli bir tüketici olarak geri verme hakkım olduğunu, ürünün kusurlu olduğunun farkındaydım. Aklınıza bulunsun, bununla alakalı ayrı bir video yapacağım tüketici haklarıyla alakalı. Bir ürün eğer kusurlu çıkarsa kutusundan on dört gün iade etme hakkınız bulunuyor veya değerinde yeni bir ürün verebilirler. Ürünün fiyatında indirim yapabilirler. Ee, eğer ürün yoksa bir üst modelini verebilirler. İade ve değişim haklarınız var. Bunları başka videoda bahsedeceğiz. Ben de bunu bildiğim için Vatan Bilgisayar'a monitörü geri götürdüm. Tabii ki Vatan Bilgisayar, e, Türkiye'deki klasik satıcılar gibi dedi ki bizim yapabilecek bir şeyimiz yok. Dell'e göndermemiz lazım servise. Ben dedim ki monitörü siz Dell'e gönderin. Aslında göndermemeniz lazım ama gönderin. Çünkü hani bu ar- arası iki üç saat konuşmamız var, tartışmamız var. Oraları tabii anlatmıyorum. En son şuna geldik. Siz monitör dedim servise gönderin. Ben de o sırada dedim sizi tüketici hakem heyetine şikayet edeceğim. Eve döndüm ve tüketici hakem heyetinden şikayetimi oluşturdum. Monitör gitti. Servisten geri geldi. İşte bunda bir şey yok dendi. Ben o sırada Dell Türkiye ile konuştum. Dell Türkiye Vatan Bilgisayar'ın bu sorunu çözmesi lazım. Çünkü satıcı onlar dedi.
O da topu onlara attı. Dell Global'le konuştum ki Dell dünyada en iyi customer service'ı, yani en iyi servisi sunan şirketlerden bir tanesi diye geçiyor ama belli ki Türkiye'de değil. Dell Global'e mail attım. Onlar da bana Türkiye'deki Dell'le ve satıcıyla konuşmam gerektiğini söylediler ki onlar zaten bana yardımcı olmuyorlardı bu konuda. E, sonra bir kişi geldi, monitörü inceledi falan filan. Üzerinden üç ay geçti, dört ay geçti. En son tüketici hakları bir toplantı yapıp konuyu görüşmüşler. E-Devlet üzerinden kontrol edebiliyorsunuz süreçleri. En son sadece gündeme alındı yazıyor. Sonucun ne olduğunu henüz ne ben ne Vatan Bilgisayar bilmiyoruz. Şimdi ölü pikselin üçüncü günde, ikinci günde çıkmış olması tabii ki bir sıkıntı ve benimle alakalı bir sorun değil. Bak burada kapı gibi L G'm var. Kapı gibi bak. yirmi yedi inç bir L G'm var. Bu, bunu da çok yordum. Yani bunu da aynı dönemlerde aldım. Daha henüz bir ölü piksel sıkıntısı falan yaşamadım. Bunun dışında başka L G bir monitör kullanmışım çok uzun süre bunları almadan üç seneye yakın. O L G monitör V A paneldi mesela. Onda da herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama teknolojik aletler olur diyelim. Burada ölü piksel konusunda patladık kankalar. Poşet olduk. Bakalım tüketici hakemiyetten geri dönüş bekliyoruz. Yani maalesef overclock yapan monitörlerde böyle bir sıkıntı görülüyor. Aklınızda bulunsun. Bende ölü piksel çıkmış olması sizin aldığınız modelde de çıkacak anlamına gelmez. Ama ben böyle bir şey yaşadım. Bunu sonuçta size söylemem lazım. Şimdi tepki süresine geldiğiniz zaman ayarlardan Fast, Super Fast ve Extreme olarak bunu ayarlayabiliyorsun. Ben Extreme'de kullanıyorum. Çoğu kullanıcı Super Fast'te kullanmayı tercih ediyormuş. Ben Extreme'de kalacağım. Onun dışında karanlık ayarımız, Vision Engine'imiz ve Brightness'ımız, kontrastımız, klasik ayarlarımız burada ayarlar menüsünde bulunuyor. Bir de şunu göstereceğim size. Bu da artık çoğu monitörde var. Buradan on altı dokuz, dörde üç veya beşe dört olarak monitörünüzü ayarlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bazı profesyonel C S'yi falan özellikle dörde üçte oynuyorlar. Buradan bu konuyu çözebilirsiniz belki direkt menüler aracılığıyla. E, bulunması güzel ama dediğim gibi zaten çok ekstra bir özellik değil bu. Sadece burada bizim için önemli olan konu şu. Menüsü hızlı çalışıyor, hızlı tepki veriyor. Ayarlarını hızlı hızlı yapabiliyorsun. Şimdi deli bir konu tebrik edeceğim kankalar. Bu monitörde H D R yok. Zaten H D R her firmanın altından çıkabilecek bir özellik değil. Bakın bunu açık açık söyleyeyim. Mesela Asus'un bütün monitörlerinde H D R görüyorsun. Leş gibi H D R'leri oluyor çoğu modelinin. Şimdi eğer sen H D R koyup kötü bir görüntü vereceksen monitörüne H D R koyma abi. Ben fiyat performans bir oyuncu monitörü yapıyorum diyorsan o H D R'ı koymasan da olur. Yeter ki bana S R G B'de güzel renkler verebil. İşte bu monitör bunu sağlıyor. H D R'de koymamışlar. Hiç boylarını aşmamışlar. Ki yapsalar yaparlar yani. Bu adamlar Alienware falan da yapıyor yani. Bunu Dell kötü anlamda söylemiyorum. Ama madem fiyat performans bir oyuncu monitörümüz var burada. Buna H D R koymayayım. Yeter ki renkleri güzel olsun. H D R'le hiç uğraşmayayım demişler. Dell buradan bir puan alıyor benden bu monitörde. He, şimdi ço-, şunu düzeltmek istiyorum. Çoğu yerde bu monitör yirmi dört buçuk inç olarak geçiyor özelliklerinde. Hayır kankamlar, monitör yirmi beş inç. yirmi dört inç, yirmi dört buçuk inç değil, yirmi beş inç. Direkt yirmi beş. Bence rekabetçi bir monitöre göre boyutu bir tık yüksek. Çok profesyonel düzeyde C S, Valorant falan oynuyorsanız, benim kendi görüşümdür bu. yirmi üç buçuk, yirmi dörtler Bence çok daha tatlı olacaktır. Gözünü daha yormayacaktır. Ben mesela yirmi yedi inç monitörlerde rekabetçi oyun oynayamıyorum. Genelde zaten bu monitörün burada durma sebebi iki K'da, e, hikayeli oyunlarımı falan oynamam. Bunda da Valorant, C S gibi, Apex Legends gibi oyunlarımı oynuyorum ama yirmi beş inç bir tık çok ufak büyük gelebilir size, bilginiz olsun. Herhangi bir hoparlörü yok, R G B'si yok, tertemiz bir dizayn, ışıklandırması yok. Gayet nefis. Şimdi diğer konuya gelelim. Önemli olan nokta. Maalesef benim test edebilecek bir ekipmanım yok. Zaten çoğu kişide yok bu ekipman. Ama yapanlara bakabiliriz. Şimdi bu ürün çoğu yerde tepkime süresi, tepkime gecikmesi sıfır nokta beş M S olarak geçiyor. Eğer biraz daha derine inerseniz, yani sıfır nokta beş M S ama ne? M P R T mi? G T G mi? Bunlara bakmak lazım. sıfır nokta beş M S G T G diye geçiyor ama sıfır nokta beş M S zaten yalan olduğu için M P R T'si, G T G'si çok önemli değil. Şimdi bunu nereden biliyoruz? Dediğim gibi benim test edecek ekipmanım yok ama zaten hazırda bunu yurt dışında testini yapmış adamlar var. Ve bu yapılan testlere baktığımız zaman kankamlar, bu monitörün ortalamada yedi nokta sekiz milisaniye bir tepki süresi olduğunu görebilirsiniz. iki yüz seksen hertzlere çıktığımızda üç nokta altı M S'leri de görüyor ama ortalaması bu monitörün beş M S civarında. Rekabetçi bir monitörün normal şartlarda beş M S'in altında olmasını biz tercih ediyoruz. Ama tekrar söylüyorum, bu fiyat performans bir monitör. Hani çok kafaya takar mısınız emin değilim ama eğer profesyonel derecede oyun oynuyorsanız veya oyununuzu profesyonel dereceye getirmek istiyorsanız bu M S değerleri maalesef yüksek. Yani burada Dell sıfır nokta beş M S tepki süresini maalesef karşılayamıyor. Yakınından bile geçemiyor hatta. Yakınından bile geçemiyor. Bu M S konulara çok takıntılı insanlardan bir tanesiyseniz maalesef çoğu firma bu konuda yalan konuşuyor. Dell de bu monitörde maalesef bu pazarlama politikasına gitmiş. Orada bir şeytana uymuşlar ama yapacak bir şey yok. Bilginiz olsun diye ben burada söylemek zorundayım. Ama şunu söyleyebilirim, iki yüz seksen hertzlik bir monitörde yedi buçuk M S'ler, beş M S'ler bunlar iyi değerler değil. G-Sync'imiz var, FreeSync'imiz var. Bunlar zaten olmalı. Yani bazı monitörlerde yok biliyorum. Bu konuda beni şimdi kızmayın bana ama madem oyuncuya yönelik bir monitör yaptık, G-Sync, FreeSync artık zaten bu monitörlerde bulunmalı. Bulunması gereken özellikler bu monitörde de var. Bu çok doğru bir test değil ama en azından görün diye söylüyorum. U F O test üzerinden M P R T testi yaptığınız zaman da zaten üç nokta üç M S M P R T'lerde gözüküyor bu monitör ama dediğim gibi bu çok, e, M P R T, G T G bakmak için iyi bir yöntem değil. Bunun ufak bir aparatı var. Bunu ölçenler profesyonel şekilde ölçüyor zaten. Sanırım Türkiye'de sadece donanım arşivinde var. O da zaten yeni kendisi mi yaptı? Bir yerden mi getirdi? Bir şey oldu. Bazı monitörlerde kullanıyor. O yüzden biz bu alete sahip yapılan testlere baktığımız zaman daha faydalı bir şekilde geri dönüş almış oluruz. Şimdi ghosting testine baktığımız zaman kankalar, net gözümle gördüğüm bir kararma çok ufak var. Çok ufak. Açıkçası beni rahatsız etmiyor. Ama ben yakından size göstereceğim. Orada yorum birazcık size bırakacağım. Bakalım sizi rahatsız ediyor mu etmiyor mu? Orayı bir konuşuruz beraber. Evet, sonuç. Sonuç olarak kankalar özetlemek gerekirse elimizde iki yüz seksen hertz sıfır nokta beş M S olmayan bin seksen p Full H D bir oyuncu monitörü var Dell tarafından. Basit bir oyuncu monitörü, R G B'si, H D'leri herhangi bir şey yok ama rekabetçi oyunlarda açıkçası benim sıradan bir rekabetçi oyuncusu olarak, e, gereken şeyleri bana karşılıyor. Ama sen profesyonel derecedeysen, profesyonel bir monitör arıyorsan bence buna çok ilişme. Ama bir ev kullanıcısıysan, evde oyun oynuyorsan, oyun oynamaktan keyif alıyorsan dokuz bin beş yüz lira, on bin lira bandına gayet alınabilir bir model. Bende çıkan ölü piksel sıkıntısı, ikinci günde, üçüncü günde ortaya çıkan ölü piksel sıkıntısı bana denk gelmiş olabilir. O konuda ben monitörü veya Dell'i yargılamak istemiyorum. Ha, canımı sıktı mı? Çok sıktı. Belki de çok iyimser konuşuyorumdur şu an. Normalde bu kadar iyimser bir adam değilim ama sonuçta böyle bir şey yaşandı. Tüketici haklarındaki görüşmemiz sürüyor. İnşallah zaten bu monitörün değişimini sağlayacağız onların sonucuyla beraber, hayırlısıyla. Bir de sıfır nokta beş M S'te konuşulan yalan mevzusu bazılarınızın canını sıkabilir. Açıkçası ben çok takılmıyorum. Sonuçta elimizde dokuz bin beş yüz liralık iki yüz seksen hertz verebilen overclock'la da bir olsa bir monitör var. O yüzden ben monitörümü şu an severek kullanıyorum. Ölü piksel dışında tekrar söylüyorum. Benim bir ev kullanıcısı olarak aradığım bütün her şeyi bana sağlıyor bu monitör. Ama dediğim gibi eğer bir tık daha profesyonel düzeydeyseniz veya profesyonel olmaya çalışıyorsanız bu monitör dışında başka monitörlere yönelebilirsiniz belki. Bazı konular sizin canınızı sıkabilir. Orada yorum birazcık size bırakacağım. Canınızı yiyeyim, abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.